Herkese merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle şimdi çok güzel bir leoparlı poğaça tarifim var. Bunda e, malzememi gördüğünüz gibi bu kadar. E, içinde kesinlikle yumurta ve katı yağ yok. Şimdi hemen e, yapım aşamasına geçiyoruz. Şöyle bir bardak ılık sütümüzü kabımın içine aldım. Bir bardak da ılık suyumuzu koydum. Bir paket kuru mayamızı içine koydum. Şöyle hemen birazcık mayamızı eritmek için karıştırıyorum. Evet, şöyle bir yemek kaşığı kadar toz şekerim, bir tatlı kaşığı tuzumuz ve bir yarım çay bardağı da sıvı yağımızı ekliyorum. Şurada birazcık kuru mayam kalmış. <clears throat> Şöyle karıştırıyoruz. Evet, şimdi unumuzu yavaş yavaş bu şekilde ekliyorum. Burada dört buçuk su bardağı kadar unum var. E, unun markasından değiştiği için e, yumuşak bir hamur elde edene kadar <clears throat> yoğuracağız. Evet, şimdi çırpma telimi bırakıyorum. Şöyle biraz daha unumu ekleyip şöyle hemen elimle hamurumu toparlayacağım. Şimdi kalan unumu da şöyle ekliyorum. Evet, benim dört buçuk su bardağı buraya kullandığım un yeterli gelmedi. Şöyle bir yarım su bardağı kadar toparlamak için biraz daha un koyuyorum. Evet, şöyle hamurumu toparladım. Şimdi mayalanması için yarım saat kapatıyorum, üstünü dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuz bu şekilde kabarmış. Şimdi şöyle yavaşça şöyle bir hemen toparlıyorum. Şuraya hafif tezgahımın üstüne un serpiyorum. Evet, bu şekilde şimdi hamurumuzu şöyle bir unla toparlıyorum.
Evet, ben şöyle ufak ufak e, hatta hamurumu şöyle ikiye böleyim. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Şu büyüklükte, siz daha küçük yapabilirsiniz, daha büyük yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bezeleri ayırıyorum. Evet, çok e, hamurumuz yumuşak ve güzel olmuş. Şöyle şundan hatta bir tane daha, bir tanesi de şöyle çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle hafif elimi unluyorum ve hamurumu şöyle güzel bir şekilde yuvarlıyorum. Evet, şöyle tepsimin içine bırakıyorum. Evet, bu şekilde. Bunda e, arkadaşlar üstüne e, yumurta sürmüyoruz. Şimdi çok güzel bir sos hazırlayacağım. Üstüne sos yapacağız. Şimdi şöyle, evet, bu şekilde yuvarlak yapıyorum. Hamurlarımı bu şekilde tepsime koydum. Çok az şöyle üstlerine bu şekilde şöyle bastırıyoruz. Evet, şimdi bu hamurumu kenara alıyorum. Sosu için, üzerine sosu için şöyle arkadaşlar e, yarım su bardağı suyumuz var. Yani ılık falan değil, normal soğuk suyumuz var. Burada yarım çay bardağı e, pirinç unumuz var. Başka bir un kesinlikle kullanmıyoruz. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Üstü leopar şeklini alacak. Onun için pirinç unumu da koydum. Bir yemek kaşığı kadar şekerimi de koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yine tuzumuzu koyuyorum. Ve bir pakette kuru mayamız var. Bunları güzel bir şekilde şöyle karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırıyorum. Evet, şöyle güzel bir kıvam alıyor. İyice eritiyoruz. Bu arada fırınımı da iki yüz yirmi derecede e, önceden ısıtıyoruz. Bu şekilde. Evet, şimdi hemen şurayı şöyle toparlıyorum. Tepsimi aldım.
Evet, birazcık şöyle dibinde kalmış. Şöyle biraz daha karıştırayım. Evet, şöyle kaşık yardımıyla üstüne yavaş bir şekilde şöyle sürüyoruz. Bakın her yerine değmesi geliyor bu. Değmesi gerekiyor. Böyle kaşıkla sürerseniz bu şekilde çok daha rahat olur. Evet, bu sosumuzu kesinlikle içine başka bir un kullanmıyoruz. Sadece pirinç unu kullanıyoruz. Evet, şöyle devam ediyorum. Şimdi ısıtılmış fırınıma bütün her yerine sürdük. Şöyle, şöyle bakın. Şimdi iki yüz derecelik ısıtılmış fırınıma gönderiyorum. Evet arkadaşlar, ben fırından leopar desenli poğaçalarımı çıkardım. Servis tabağıma aldım. Size de şöyle üstü çıtır, içi yumuşak bir poğaçamız oldu. Şekli de çok güzel. Ee, şimdiden izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.